Efendim merhabalar değerli dostlar. Gününüz aydın, gönlünüz şen olsun. Güzel söz kökü yerde, dalları gökte güzel bir ağaca benzermiş. Biz de güzel şeyler konuşmak üzere Çocuk ve Biz de yine sizlerle birlikteyiz. Efendim çocuklarımızda akrabalık duygularını nasıl geliştirebiliriz onu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk. Hamdolsun, Allah'a şükür.
Hocam mahalle kültürüyle birlikte tüm beşeri ilişkilerimiz değişti. Sosyal ilişkilerin içinde akrabalık ilişkileri, komşuluk ilişkileri bugün başka bir hal aldı. Çocuklarımız için hatta arkadaşlık duygusu bile, arkadaşlık kavramı bile değişti. Sosyolojide aile birincil kavramdır ve dolayısıyla akrabalık. Çocuklarımıza akrabalık duygusunu nasıl verebiliriz, nasıl geliştirebiliriz?
Evet, şimdi şöyle bir konumda olmayı da hiç istemiyorum. Yani sürekli şikayetçi olan, işte toplum bozuk, ahlak yozlaştı, insanlar değişti demekten hoşlanmıyorum. Ama hoşlanmasak da konuşma durumundayız.
Bu durum bizi üzüyor. Çok haklısınız ama bu bir gerçek.
Evet. Yani bunu batılı tasvirle lütfen izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz karıştırmasınlar. Biz sürekli olumsuzlukları öne sürüp de milletin kalbini karartmak istemiyoruz. Ama ortada bir durum var. Yani akrabalık bağları gitti. Ben bu program için düşünürken kendim şöyle bir baktım. Kendim. Dayımın oğlu, teyzemin kızı vesaire. Şöyle bir düşündüm. Bir kısmıyla iyiyiz, görüşüyoruz, karşılaşıyoruz. Ama bir kısmıyla hiç karşılaşmıyoruz. Yıllar olmuş karşılaşmıyoruz. Ben bunu konuşacağım şimdi. Konuşacak bir kimse olarak kendi sıkıntımı söylüyorum. Benim dayımın oğlu ölmüş. Haberim yok. Haberim yok. Ha bu neyden kaynaklanıyor? Gelmiş 80-85 yaşına. Başka yere göçmüş. Yani diyelim ki İzmir'de yaşıyor. Kopmuşuz. İzmir'e defalarca gidip gelmemize rağmen. Burada bir dayı oğlu vardı bizim. Ya bir gidelim dememişim. Bu normal bir hal olmuş ve kimse de beni ayıplamıyor zaten. Hatta bütün bu eksikliklerime rağmen ben akrabalarını arayan birisi olarak biliniyorum. Çünkü görebildiğim, gidebildiğim yerlerdeki tanıdığım insanları ziyaret ediyorum.
Evet.
Yeğenlerime varıncaya kadar memleketime gittiğim zaman tek tek dolaşıyorum. Ama peki uzaktakiyle telefonla da mı arayamazdım ben?
Şimdi onun için adeta bir soy kütüğü araştırmasına girdim şu anda. Yani benim akrabam diyebilecek insanlar nerelerde var? Yurt içi, yurt dışı.
Hocam bu ne kazandırıyor insanı?
Ha, bu ne kazandırıyor? Bu kaybettiklerimizi kazandırıyor. Biz hazineler kaybettik. Hazineler kazanacağız. Hazineler için bir ipucu olacaktır. İpucu olacak. Yani ha buldum buldum diyeceğiz. Ve birisini bulunca başka bir hazine de bulmuş olacağız biz. Çöktük maalesef. Maalesef çöktük. Şu hızlı kentleşme dedikleri durum var ya, köyden kalkmışız, şehre gelmişiz.
Evet.
Kopmuşuz. Bazen şunu yapıyoruz. O zaman da başka şeylere tosluyoruz. Yani köy hayatını veya aşiret hayatını şehirde de sürdürmeye çalıştığımızda o zaman da karşımıza başka durumlar dikiliyor. Onu da tam yürütemiyoruz. Bu sefer tam bocalama oluyor. Bu uyuşturucu kullanımı gençlerimizdeki bir kısmı böyle oluyor zaten. Çocuk çalkalanıyor. Gelmiş bir yerden, köyden veya aşiret hayatından, mezradan çıkmış gelmiş şehre akrabalık bağlarını yürütmek istiyor fakat yürümüyor. Apartman hayatında bu ne derece o geleneksel bağlar ne derece yürüyebilir? Şimdi biz bunun için gelenekselliği de bir tarafa bırakmak suretiyle şüphesiz geleneklerimizi ihmal etmeyeceğiz. Geleneklerimizden bizim dinimize, örfümüze, yine o güzel adetlerimize uygun olanları muhafaza etmek için bir mücadele vereceğiz. Fakat burada baz alınması gereken esas nokta dinimizdir. Dinimizi burada esasa getirmemiz gerekiyor. Şimdi Allahü Teala Nisa suresinin 1. ayetinde, Nisa suresi Kur'an-ı Kerim'deki 4. Sure, o surenin daha 1. ayetinde akrabalık bağlarını teşvik ediyor. Mutlaka akrabalarımızla bağlantı halinde olmamız, onları aramız sormamız ve başka o kadar ayetler var ki sıla-i rahim, sıla-i rahim ve onun dışında işte hemen Peygamber Efendimizin hadisi, ben Allah'ım, ben Allah'ım, kutsi hadis bu, ben Rahman'ım, sıla-i rahmi ben yarattım. Sıla-i rahmi ben yarattım. Yani buna sıla-i rahim deniyor. Akrabalık bağları ile ilgili noktaya. Ve onu ismimden türettim. Kendi isminden türetmiş Rahman, Rahim ismi. Kim sılayı yaparsa, kim sılayı yaparsa ben de onu gözetirim.
Şimdi biz sılayı yapmadığımız zaman, sıla-i rahmi yerine getirmediğimiz zaman, akrabalarımızı ihmal ettiğimizde ne oluyor? Allah-u Teala'nın gözetiminden uzak kalmış oluyor. Kim de sılayı terk ederse, sılayı keserse ben de onu terk ederim. Evet, şimdi burada hacılar, hocalar, alimler, Dost Televizyon'da program yapanlar kurtulur diye bir şey yok. Neden yok? Sıla-i rahmi kim keserse ben de onu terk ederim. O kadar. Allah-u Teala Kutsi hadisinde bunu söylüyor. Tirmizi'de bu hadis-i şerif geçiyor. Şimdi bunu bilelim. Sabahlara kadar namaz kılmamız bile bizi kurtarmayabilir. Böyle bir durum bu. Hele ahir zamanda bizim üzerinde durduğumuz konu bir ilaç gibi, iksir. İksir deniyor. Yani tam böyle kurtarıcı bir ilaç bu. Akrabalara yaklaşmak. Neden? Çünkü yalnızlaşmaya doğru gittik. Tek çocuklar, çekirdek aileler. Eskiden de çekirdek ailelerimiz vardı bizim. Eskiden kalabalık ailelerde yaşarken gidelim biz bu eski evleri, Beypazarı evleri, başka Safranbolu evlerini gezelim. Odalarda banyolar vardır.
Hocam Anadolu'da da böyle.
Değil mi?
Her odada bir gömme dolap, her evdeki gelinin ayrı odası, içinde de banyosu, gömme dolabın içinde.
Evet. Evet.
Ve büyüklerle beraber olmanın çok güzel erdemlerinden biri de bugün çocuklarımızın değişen ahlak anlayışı. Onlar bilgeydi, onlar dini nasihatlerde bulunurlardı, onlar edep terbiye öğretirdi. Birlik beraberliği, bir aidiyet duygusunu da kaybettik.
Evet. İşte bu en baştaki sorunuza tekrar ben onu dönmek istiyorum. Çocuklarımıza nasıl?
Evet, bir sosyal gerçek, bu durumdayız.
Bir gerçek var.
Niye zayıfladı, nasıl anlatmalıyız?
Tabii bir taraftan zayıflama süreci hızla devam ediyor. Yani böyle akıyor adeta.
Evet.
Akıyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani Allah Allah. Bu var ya, bu senin bizim dayıoğludur bu. Dediğimiz zaman Allah Allah. Bu kim? Hangi dayı?
Demeye başlayabiliyor. Çocuklarımız böyle bir duruma başlayabiliyor. Yani ne oldu? Savrulduk adeta. Yani bu belki de maddi açıdan böyle olması gerekebilirdi. Ben ona bir şey demiyorum. Ben kendi memleketimde değilim. Birçok insan gurbetlerde, yadellerde ekmek davası için kaç yere dolaştık biz memuriyetten dolayı. Aynı yerde duracak halimiz yok. Yani bu savrulmayı normal kabul ediyorum. Ama bu kadar dolaşırken o güzel örf adetlerimiz, Kur'an ayetlerinin esasları, yani ayetlerin bize öğrettikleri, Peygamber Efendimizin bize öğrettikleriyle beraber dolaşmamız gerekiyordu. Şimdi hızlı şehirleşme, ondan sonra tayinler, nakiller, yurt içi, yurt dışı vesaire. Kala kala kaldık. Diyelim ki herhangi bir şehirde ya kardeşimiz var veya yok. Bir teyze oğlu veya var veya yok. Var. Varsa mutlaka bağlantımızın devam etmesi gerekiyor. Çocuklarımız bunu görmeli. Tabii televizyonudur, internetidir. Bırakalım akrabayı, evin içindeki insanlar birbirine yabancı hale geldi.
Evet, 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 çok haklısınız.
Yani evin içindeki insanlar yabancı hale geldi.
Herkes kendi odasına çekiliyor.
Ya o zaman onun için biz hani bir araya gelelim, zaman zaman aile sohbetleri yapalım dediğim nokta bu. Yani aile içinde bizim mutlaka beraber çocuklarımızla, eşimizle, varsa annelerimiz, babalarımız, onlarla zaman zaman sohbet etmemiz gerekiyor. Şimdi tamam, o ailemiz ayrı. Ailemizin dışındaki akrabalarımıza mutlaka gidip gelmemiz, çocuklarımızı da götürmemiz. Şimdi ergenlik dönemine gelen kızlarımız, oğullarımız maalesef bizim gittiğimiz yerlere gitmezler. Bunu da normal görmek lazım. Yani çocuklar konular farklı, değişik şeyler konuşuyorlar. Bu geçici bir durumdur. Bundan dolayı çocuklarımıza kızmayalım. Ama çocuklarımıza şunu söyleyelim. Yavrum, bak bayramlar bunun dışındadır. Bayramlarda beraber gidelim. Bunu söyleyelim. Bak şu gün, şu gün, şu gün seni serbest bırakıyoruz. Biz mesela amcana gidiyoruz. Sen gelmeyebilirsin. Serbestsin. Ama bu kadar aralıklı olmamalı. Biz haftada bir, 15 günde bir görüşürken sen de en azından ayda bir görüşebilmelisin. Gidemediğin zaman bak telefon aç. Amcacığım nasılsın, iyi misin? Söyle. Aylarca aynı mahallede, aynı şehirde yaşıyor insanlar. Aylarca birbirlerinin seslerini duymuyorlar. Gözleriyle görmeseler bile seslerini duymaları gerekiyor. Böyle bir durum var. Bunu çocuklarımıza söylemeliyiz. Ve en tehlikelisi ne biliyor musunuz? En tehlikelisi Akrabaların aleyhinde konuşmak. Yani bağları koparan önemli unsurlar bunlardır. Yani bir miras çekişmesi olmuş zamanında. Aramız açılmış. Hatta küsmeler olmuş. Biz küsmeyiz de o küsmüş diyelim şimdi.
Evet, tek taraflı akrabalık olur mu, ne kadar yürür?
Yani evet. Ha, evet. Ne kadar yürür? Benim yürüttüğüm kadar yürür. Yürür. Ne kadar yürür? Eğer benim büyüğüm bunu yapmışsa, ben zaten o benim büyüğüm olduğu için annemle, babamla, zaten halamla, teyzemle asla, asla küsemem. Alkolik olsa da mı? Evet. Kumarbaz olsa da mı? Evet. Evet, evet. Hristiyan olsa da mı? Evet. Evet. Şimdi bütün bunlar o akrabalık bağları konusu ayrı. Onun elini öpmek gerekirse elini öperim. Ama dinimi, dini yaşayışıma şöyle toz kondurtmam. Bir kelime dahi ettirmem ona. Hemen cevabını veririm. Saygı içinde yine cevap veririm. Leküm dinüküm veliyedi.
Evet, bugün bazen fikir ayrılığı da söz konusu.
Evet.
Onu bir kenara bırakmalı. Bir ahbap öyle derdi. Benim akrabalarımın arasında fikren anlaşamadığımız çok yakınımız var, yakın akraba. Gittiğimiz zaman da sürekli bunları da gündeme getirmek arzusundalar. Akrabalık ayrı, fikir ayrılığı ayrı. Biz şimdi size akrabalık için geldik, derdi babam diyor.
Evet. Şimdi mesela bazen çocuklarımızı götüremeyişimizin sebebi ne? Şu, biz farkında olmadan çocuklarımızın yanında akrabalarımızın gıybetini yaptık. Onlarla ilgili konuştuk. Birikti, birikti. Küçüklükten itibaren hele nakarat bazı ailelerde 20 yıl konuşuluyor. 30 yıl konuşuluyor. Yani ölünceye kadar konuşuyorlar. Ya bir mesele vardı, oldu bitti. Hakkını mı yediler? Yediler, bitti. Alacaksın onu. Yani dünyada alamadın mı? Ahirette fazlasıyla alacaksın. İstemiyor musun bunu? Yani birikmiş bir şekilde katlanarak, hem de çok katlanarak gelecek. Sabrettin. Sen ona dedin ki evet hakkım vardı, onu bana vermedin. Sen alamadım ama nasıl olsa ahirette alırım. Ben yine görüşmeye devam edeceğim. Şimdi hemen bir hadisi söylemem gerekiyor. Sadakanın en üstününü size söyleyeyim mi buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Evet.
Sadakanın en üstününü size söyleyeyim mi? Sizinle irtibatı kesen, sizinle görüşmeyenle görüşmenizdir.
Ha, sadaka hükmüne geçiyor.
Görüşmek sadaka hükmüne. Şimdi yani veriyoruz, veriyoruz, hibe ediyoruz, bağışlar yapıyoruz, başkalarına mal mülk veriyoruz, koyunlar veriyoruz, altın yığıyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Ama en üstünü Sadakanın en üstününü size söyleyeyim mi? O da alakayı kesen akrabayla irtibata geçmektir. Onu ziyaret etmektir.
Sadaka sevabı kazandırıyor.
Evet, evet.
Evet. Hocam şimdi Mustafa Kalfaoğlu hocamla bir telefon görüşmesi yapacağız inşallah. Bizim konuğumuz olacak.
Evet.
Muradiye Vakfı Başkanı Mustafa Kalfaoğlu. Buyurun Mustafa Hocam. Alo.
Efendim hürmetler.
Mustafa Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hürmet bizden efendim.
Evet, programınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İbrahim Bey'e ve zat-ı de selam ve hürmetlerimi arz ederim.
Hürmet bizden, teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Mustafa Hocam, sizin akrabalığa çok önem verdiğinizi biliyoruz. Akrabalığı pekiştirmek için değerli tavsiyelerinizi de almak istiyoruz. Siz neler yapıyorsunuz?
Evet.
Onu da öğrenmek istiyoruz. Buyurun.
Evet, akrabalık konusu gerçekten çok mühim bir olay. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bu konuda 20 civarında ayet-i kerime var. Özellikle Muhammed Suresinin 22. ayetinde Cenab-ı Hak münafıkları tarif ederken onların zulmettiklerini ve akrabayla münasebetlerini kestikleri diye vasıflandırıyor. Yani akrabayla münasebetlerin kesilmesi aynı zamanda bir münafıklık alameti olarak değerlendiriliyor. Bu hepimizin, yani inananların üzerine düşen bir vecibe, vacip olarak zaten dinimizde değerlendirilmiş. Ve Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu konuda o kadar ciddi hadisler irad etmiş ki bundan birkaç tanesini hatırlatmak isterim. Sahabenin biri geliyor Peygamberimize diyor ki ya Resulallah ben kime iyilik edeyim? Peygamberimiz anne ve babana diyor, sonra diyor kardeşine, daha sonra da yakın akrabalarına diye böyle bir silsile söylüyor. Ayrıca çok daha mühim olan bir hadis var ki akrabayla bağlarını kesen insan cennete giremez diyor sevgili Peygamberimiz ki bu Buhari hadisidir ve çok sahih bir hadistir. Gerçekten herkesi titretmesi gereken bir olay bu olay. Bir diğer hadisinde de Allah ve Resulüne inananlar misafirlerine hürmet etsinler ve akrabalarını gözetsinler diye buyuruyor Peygamberimiz. Yine bir başka hadiste de mesela rızkının geniş olmasını ve ömrünün uzun olmasını isteyenler sıla-i rahme devam etsin diye buyuruyorlar. Sıla-i rahim biliyorsunuz akraba ile münasebetlerin devam ettirilmesi anlamına gelmektedir. Yani kelime itibariyle rahim bağlılığı Yani işte kan bağı, İslam'da buna sulbiyet diyoruz, kan bağı, efendim sıhriyet diyoruz, evlilik bağı, bir de süt kardeşlik bağı var. Son olarak da yine sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, akraba Allah'ın insanlara verdiği bir rahmettir. Kim akrabalık bağını korursa Allah'ın rahmetine efendim duşar olur, rahmetine vesile olur diye sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyorlar. Ve örfümüz, geleneklerimiz ve adetlerimiz de biliyorsunuz. Bu konu özellikle üzerinde çok durulan bir konudur. Benim rahmetli dedem cuma günleri bütün zamanını buna hasredermiş. Sabahleyin kalkar ve bütün Develi'de işte ilçemizde yukarıdan aşağı doğru akrabanın yakınlarını, yetimlerini, dullarını, fakr ihtiyaç içerisinde olan dostlarını ziyaret eder. Onların hallerini, hatırlarını sorarmış rahmetli dedem. Tabii bu büyük ecdadımızın efendim büyüklerinin hepsinin yaptığı bir olay. Efendim, Batı'da öyle aileler var ki onların şeceresini incelediğimiz zaman 600 yıllık mesela aile silsileleri ortada. Ama ne hazindir ki bizim ecdadımıza baktığımız zaman sadece iki ailenin bağlarının efendim bundan 400-500 sene evveline gittiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi bizim padişahlarımızın sülalesidir. Bir diğeri de Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin sülalesini tam olarak, kesin olarak biliyoruz. Onun dışında maalesef Batı kültürünün ve emperyalizminin getirdiği, modern hayatın, seküler hayatının getirdiği bir savrulmayla o güzel adetlerimizi, örflerimizi, dini görevlerimizi hep unuttuk, unutturulduk daha doğrusu ve bugünkü maalesef perişan hale giriftar olduk. Bunların tabii yeniden canlandırılması lazım. Ve biraz evvel İbrahim Bey dinliyordum. Dedi ki bu bir madendir. Gerçekten ben de aynı kanaatteyim. Ya bu bizim için büyük bir efendim potansiyel madendir. Bu madeni çok iyi değerlendirmemiz ve bunu çok iyi kullanmamız lazım. Nitekim Hasan-ı Basri Hazretleri buyururlar ki, sıla-i rahmi kesen bir müminin basireti ve feraseti kapanır diyorlar. Evet, yani bunun faydaları konusunda da birkaç şey söylemek isterim eğer vaktiniz müsait ise. Efendim, buyurun.
Mustafa Bey, bir zahmet, şimdi zamanımız daralıyor.
Evet efendim.
Ben sizin bir faaliyet Akrabalarınızla olan uygulamanızı dinlemiştim.
Evet efendim.
Onu öne alırsak memnun oluruz.
Tamam efendim. Tamam hocam.
Zamanımız kalmayabilir.
Tamam efendim. Efendim uygulama şöyle. Ben deniz bu işin ızdırabını yaşadım ve nasıl bir yol takip edebilirim diye düşündüm. Tabii şimdi iletişim imkanları çok geniş olduğu için telefonlarla ve iletişim araçlarıyla akrabalarıma hep ulaştım. Ve bunları bir yere davet ettim, bir lokantaya davet ettim. Ve bu davetin neticesinde takriben %80 veya 85 oranında akrabalarım hep geldiler efendim. Geldiler ve ben bunlara işte akrabalığın önemini anlatmaya çalıştım. Kendileriyle sohbet ettik ve senelerce birbirlerini görmeyen akrabalarımız birbirlerini görünce inanın öyle bir olay oldu ki ağlayanlar, gözyaşı dökenler, birbirine sarılanlar, yani o enteresan şöyle çok duygulu anlar yaşadık, çok coşkulu anlar yaşadık. Çok sevindiler. Her biri inanın bana teşekkür ettiler. Hocam dediler, Allah sizden razı olsun, birbirimizi kaybetmiştik. Siz tekrar dediler bizi buluşturdunuz diye ve her biri söz aldılar. Bu hareketi, bu faaliyeti devam ettirelim diye temennide bulundular. Allah razı olsun kendilerinden. Biz de bunun üzerine bir karar aldık. Dedik ki zaman periyotları içerisinde biz bunu devam ettirelim. 2 senede mi olabilir, 3 senede mi olabilir diye 3 seneden beri bu faaliyetleri devam ettiriyoruz hocam. Ve çok da faydasını görüyoruz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu işin fayda tarafına baktığımız zaman o kadar çok bereketli şeyler çıkıyor ki, neticeler çıkıyor ki, mesela burada hem dini görevimizi yerine getirmiş oluyoruz, hem tebliğ ve irşat imkanını elde etmiş oluyoruz. Fakirlerimizi, zayıflarımızı, yaşlılarımızı görüp onlara yardım etme imkanını elde ediyoruz. Aramızda sevgi ve muhabbet bağları kuvvetleniyor ve psikolojik yönden bütün efendim akrabalarımız moral bulmuş oluyor burada. Efendime söyleyeyim ve salih amellere kapılar açılıyor ve maddi imkanlar bakımından bile yeni bir takım oluşumlar meydana geliyor. Velhasılı kelam bu işin çok büyük semerelerini, faydalarını gördük ve bu işi 3 seneden beri devam ettiriyoruz. Ve bütün dostlarıma, kardeşlerime de ben bu şeyi, faaliyeti tavsiye ediyorum acizane. Ve böylece inşallah aile bağlarımızın kuvvetlenmesine, kardeşlik duygularımızın artmasına inşallah vesile olan bir faaliyet olarak görüyorum efendim.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ağzınıza sağlık, şeref verdiniz.
Estağfurullah, şeref bulduk efendim. Çok sağ olun.
Evet hocam.
Evet, Mustafa Bey de zaten ilahiyatçıdır. Elbette zaman olsa onu dinlemek arzu ederdik.
Evet, zamanımız
Benim de esasında ondan beklediğim bu özellikle diğer söyledikleri de tabii gayet kaynağa dayanan güzel şeyler. Böyle pratikte bir güzel bir uygulama. Onu duyunca çok hoşuma gitmişti.
çok örnek olacak güzel bir uygulama.
Arzu ettim ki bizzat kendisinden izleyicilerimiz de dinlesinler, duysunlar.
Evet. Evet. Evet.
Ve ben şöyle bizi telefonla arayan kardeşlerimizden buna benzer güzel örnekler sergileyenler varsa paylaşsınlar.
Bizimle paylaşırlarsa.
Lütfen ikinci bölümde paylaşsınlar.
Evet.
Memnun oluruz.
Şimdi bir aramız var. Aramızdan sonra birlikteliğimiz devam edecek değerli dostlar. Bize telefon açmak isteyen dinleyicilerimiz için telefon numaramız bir kez daha hatırlatalım. 312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlarımıza değerli dostlarımızı bekliyoruz. Efendim şimdi kısa bir aramız, birlikteliğimiz devam edecek inşallah.